Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Şöyle yine ben soğan doğruyorum.
Mama.
Küçük küçük soğan doğrayacağım. Bugün ne yemeği yapacağım? Yöresel bizim oranın yemeğinden yapacağım. Karalahanam olsaydı çok iyi olurdu ama karalahanam yoktu. Bugün bunu böyle sade yapacağım. Sade de yapıyoruz bunu. Oğlum.
Mama.
Mama yemiyorsun ki. Etrafta yapıyorsun. Şimdi süpürdüm evi tekrar ben. Oğlum ben günde 3-4 kere ev süpürüyorum senin ardından. Şöyle soğanlarımı hemen doğrayayım ben. Çocuğa bakacak mısınız oğlum? He? Deviriyor her tarafı. Lan Çöp kovasının üstüne çıkmış çıkmış sebze döküyor oradan.
Nerede o eşik? Tamam gel vereyim sana onu. Hadi içeri.
Şöyle hemen yağ ekleyeyim. Valla ben her işi göz kararı yapıyorum. Göz kararı yaptığım için şöyle soğanımı da hemen kavurayım. Soğanımı ben bir kavurayım, öyle geleyim. Biraz salça ekledim ben. Şöyle. Ay, soğanlar da gözümü yaktı. Azıcık şöyle salçamı vereceğim ki.
Bunu kimse bilmez herhalde. Karadenizler biliyor. Karadenizlerden başka kimse bilmiyor herhalde bunu. Bu mısır yarması. Yani mısır bir Trabzon tarafında mısır bu yarması diyorlar. Biz mısır bulgur diyoruz. Bu iri biraz daha bunda incesini çekeriz biz. Bunu ben geçen sene Kasımpaşa'dan almıştım. Sipariş vermiştim bir amcaya. Orada emanetçilerden. Bunun yemeğini yapacağım ben. Aslında bu güzel, şöyle güzel bir karalahana olacaktı. Mis gibi var ya. Böyle saçaklısını yapacaktım ki. Of değme keyfine. Lezzetinden yenilmezdi. Bunu da böyle de yapıyoruz biz. Öyle de yapıyoruz yani. Her türlüsünü yapıyoruz.
Nerede?
Altını açayım. He. Buradan gel, buradan. Buradan. Buradan gel aşkım, bak buradan gel, bak, bak buradan gel bak. Gel gel bak. Benim oğlum da gelmiş. Bay bay yap aşkım, bay bay. Bay bay. Öpücük at aşkım onlara. Öpücük at. Ben yerim seni. Ballı lokmam benim. Bu benim ballı lokmam, ballı ballı. Ay ballı lokmam o benim. Hadi git. Hadi dışarı. Hadi aşkım içeri git içeri sen. Bunu böyle biraz azıcık ben böyle kavuruyorum bunu. Ondan sonra su ekleyeceğim. Bu arada tenceremi değiştirdim. Çünkü onun dibi tutardı pişerken. Dibini tutmaması için teflon tencere kullandım. Baştan aklıma gelmedi. Şöyle de suyunu ekledim. Bu suyunu çeker. Çünkü çok su çeker bu pişerken. Böyle suyunu çeker bu. Bunu öbür tarafa koyacağım. Şuraya koyacağım. Çünkü sapları yanıyor. Büyük yer olduğundan. Buraya da tarhanamı alacağım. Yani tarhana yapacağım şimdi. O bir pişsin. İki de patates soydum. Patates atacağım içine. Şöyle arkadaşlar. Patatesini atıyorum içine ben. Patatesli yapacağım bunu böyle. Bu bizim yöresel yemeğimiz. Ben Kastamonu İnebolu'yum ben. Bizim oralarda yaparlar bunları böyle. Patates pişti mi yemeğin pişti demektir. Şöyle arkadaşlar en sonda atıyorum tuzunu bunun. Çünkü bunun tuzunu önce atarsak hep dibine yapışır. Bunu sonradan atıyoruz tuzunu.
Pişti bu benim. Şöyle altını kapatayım.
Şu camı kapatır mısın oğlum?
Geri alayım. Şöyle. Hemen sofraya getiriyorum arkadaşlar. Şöyle azıcık geri alayım sofra işimi. Şöyle. Hatta şuradan bir tabağa koyayım. Arkadaşlar, bu bizim yöresel yemeğimiz. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bana destek verirseniz çok sevinirim.